Gönül gözüm kapalı Bilerek sana yazılıyorum A penceresi aralı Her yerine bayılıyorum Yavrum baban nereli Nereden bu kaşıl gözün temeli Sana neler demeli Ay seni çıtır çıtır yemeli Ana babam aman kaçın kurası bu ne bu gönül kirası anam babam ama kaçın kurası bu ne baş belası bu gönül kirası ah. aman bize nasip olur inşallah boyuna da posuna da ben maşallah senden gelecek kefalara nazlara sözlere sazlara eyvallah aman bize nasip olur inşallah boyuna da bozuna da bin maşallah senden gelecek tefaların naslara sözleri, sözlere sazlara